Evet, selamlar arkadaşlar. Bütün DRONEVATAN ailesine bizden kucak dolusu sevgiler olsun. Şu anda neredeyiz? Giresun Espiye'deyiz. Giresun Espiye'nin altı senedir yaşadığımız bu güzide memleketin gurbette yaşayan gurbetçilerine sıla hasretini, özlemini dindirmeleri amacıyla çift çekim özelliğimizi kullanarak kendimizin de göründüğü ve karşının da aynı zamanda yollarımızın, caddelerimizin, ışıklandırmalarımızın belli olduğu yeni düzendeki memleket güzelliğini gösteren bu video sizler için çekiyorum. Bugün tarihlerimiz yirmi altı Kasım iki bin yirmi beş ve günlerden çarşamba. Giresun Espiye caddelerinde bu deneme videosunu Facebook platformu için çekerken sizlerin bu dört yolda sahil yolunun iç kesiminde, Espiye ana caddesinde buraları gurbetten, Ankara'dan, İstanbul'dan, özellikle Giresun'umuzun Bursa'da yaşayan vatandaşlarına ve Yağlıdere özellikle olmak üzere Giresun'umuzun genelinde Amerika'da bulunan vatandaşlarına, bizim de tanıdığımız gerçekten değerli insanlara bu video gurbetten gelemeyen bütün vatandaşlara güzel bir görsel olması amacıyla benim tarafımdan çekilmiştir. Şu anda hepinize kucak dolusu sevgiler, selamlar sunuyorum. Bu caddelerde adım adım gezdiğiniz o günleri, akşamın serinliğinde yürüdüğünüz, muhabbet ettiğiniz bu sokakları ve memleket özlemi yaşadığınızı şu an derin bir iç çekmeyle beraber hissettiğinizi ve izlediğinizi biliyorum. Sizler için çektiğim bu videonun gerçekten güzel bir etkileşim alması halinde Espiye sokaklarımızı, Yağlıdere sokaklarımızı, Tirebolu'muzu, Görele'mizi, Güce'mizi, Bulancağımızı, Eynesil'imizi, bütün memleketi karış karış Giresun merkez olmak üzere Alucra'dan Şebin Karahisar'a her yeri tek tek çekerek sizlere Facebook'tan ulaştırmak isterim. İşte şu anda merkezden sağa dönerek sahile doğru yönümü çevirdiğimde Bambu Kafe'ye doğru giden yol ve Yapı Kredi'nin önünden geçiyorum. Evet, şu anda gerçekten Giresun Espiyeli olup da gurbette buranın hasretiyle buraları izlemek isteyen, görüntüler elde etmek, e, elde etmek isteyen <laughs> bütün vatandaşlarımıza bu görüntüler hasret dindirsin. İnşallah sizler de Giresun Espiye'nin bu görüntülerini, memleketimizin, bu şehrimizin eğer varsa Facebook gruplarında hasret dindirmek isteyen, yolları, şehirleri paylaşımlarını görmek isteyen gruplarımızda paylaşırsanız, ben de o gruplara görerek üye olursam bu grupların da hepsinde köylerimizin, kentlerimizin, kasabalarımızın fotoğraf, video paylaştığı bu gruplarda paylaşarak sizlere ulaştırmaya çalışırım. Sahil yolumuzu görüyorsunuz inşallah. Sağ tarafta kalıyor biraz. Ben iç yoldan, karayollarının önünden bu şekilde Yağlıdere yoluna doğru gidiyorum. Şu anda sizlere bu videoyu sonlandırmadan önce Yağlıdere Köprüsü'ne kadar çekeceğimi söyleyerek üç dakika yirmi saniye olduğunu belirtmek isterim. Sağ tarafımda sahil parkımız kalıyor. İsmi de Esentepe Park'tı galiba. Şu anda galericilerimizin önünden geçiyorum. Eski galericilerimizin önünden ve sahil yoluna paralel bir şekilde Yağlıdere Köprüsü'ne doğru gidiyorum. Eski ismiyle Ades Otomotiv'e yaklaşırken Yağlıdere ışıklara doğru geliyorum ve yanımda İstanbul'dan Giresun'umuza gelen, o gurbetten gelen otobüsümüzün içerisinde bulunan insanların Sıla'dan memlekete gelen, memleketten Sıla'ya her türlü yardım kolisi, eşyaları ve turşu bidonuyla giden, seyahat eden insanlarımızın yanımızdan geçtiğini görerek o otobüslerin gittiği yollarda biz gurbetteki insanlarımızın bir nebze olsun memleket havasını içine çekmek istediği ortamdayız. Şu an Yağlıdere sapağından herkese selamlar, saygılar, hayırlı akşamlar diliyorum ve dört buçuk dakikalık bu çekimimizde sizlere iyi geceler dileyerek inşallah bu serüvenin çok güzel tutması amacıyla yeni de çekimlerimizle sizlerle karşınızda olmak isteyerek Allah'a emanet ediyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar.